Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle birlikte Dress to Impress oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Ece.
Güncelleme gelmiş, güncelleme gelmiş arkadaşlar. Güncellemeye bakar mısınız? Çok güzel bir güncelleme gelmiş. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi yılbaşı kıyafetleri gelmiş ve sizlerle birlikte bir sürü yılbaşı kombini yapacağız. Bakın ilk öncelikle burası var arkadaşlar. Buraya yılbaşı kıyafetleri gelmiş. V I P alanına da bir sürü gelmiş. V I P alanında hemen gideyim gideyim göstereyim.
Bakayım.
Bakar mısınız? V I P'ye de bir sürü şeyler gelmiş.
Oh be. <laughs> Efe giremiyor.
Şimdi evet.
Ne yapalım?
Ya ya neden hep böyle şeyler geliyor ya bu oyuna ya?
<laughs>
<laughs> Özelliği o.
Arkadaşlar şimdi size ilk temamızı söylüyorum, tamam mı? İlk temamız e, Noel Anne, Noel Baba. Noel Anne ya da Noel Baba.
Tamam.
Şimdi Noel Baba da dedim
Hadi bakalım.
Noel Baba.
çünkü Orçun da var arkadaşlar. Orçun da var maalesef.
Bakalım.
Şimdi Noel Anne.
Noel anne mi olacağız?
Evet, Alena onu ben giyiyorum.
Aynısını giyebilir miyim ya? Bakayım dışarıda ne var? Bir gideyim bir bakayım. Dışarıda güzel bir şey varsa.
Ay ben de oraya bakayım. Belki ayakkabı falan vardır.
Hemen Bigoş'a bak.
Ay arkadaşlar burada çok da bir şey yok ama idare eder ya bence.
Bilgoş. Olsun. Kırmızı bak, kırmızıya boyadığın her şey olabilir.
Evet.
Kırmızıya ve beyaza boyadığın.
Bence de.
Mesela ben şöyle bir Noel anne olacağım. Şunu da giyeceğim.
Aa şu sen misin? Şu şu şu.
Hangisi? O şu Bilge.
Şu pembeli.
O Bilge. Bak ben buyum.
Hayır pe He tamam. Oo saçını çıkartmayacak mısın?
Ben buyum. Hı. He, bilmiyorum ki ne yapsam.
Çok korkunç gözüküyor bence, çıkart.
Saçımı değiştiririm belki.
Şimdi şu ayakkabı almayacağım arkadaşlar tabii ki.
Değişik bir saç takarım.
Birazcık şey gözüktü gözüme.
Saçımı değiştireyim.
Oh ho ho.
Aha. Efe güzel bir Noel Baba olacak galiba.
Bakayım, görmem gerekiyor.
Ben saçlarımı beyaz yapacağım. Noel anne yaşlıdır çünkü.
Evet evet.
Değil mi?
Noel anne yaşlı arkadaşlar. Ee, bir de bir de bir de ben ayakkabı olarak ne alsam? Şimdi buraya baktığımda Noel anne en çok ne uyar arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Aleyna arkadaşlar
Sakal.
Efendim?
şuradan alayım. Bu, bunu alayım. Evet evet bu uyuyor. Tamam, bir anda Noel anne topuklu ayakkabı giydirecektim arkadaşlar. Ama şey topuklu, ne bildiğin çizmeli böyle şey topuklu. Anladınız siz onu. <laughs> Şimdi bunu aldım.
Evet. Şimdi.
Tamam güzel ama şuradaki kırmızısını beğenmedim. Bir de arkadaşlar ayarların yerini değiştirmişler. Sürekli şaşırıyorum böyle. Yok burası değil.
Oh!
Evet.
Oo, oo.
Şimdi. Yüzümü biraz değiştirebilirim. Noel anne biraz daha yaşlı. Biraz yaşlı bir yüz bulabilirsem.
Evet biraz yaşlı birisi Noel anne arkadaşlar. Şimdi topuzu bu. Tam olarak aradığım şey bu arkadaşlar. Birazcık da şöyle mi eklesem? Bu güzel ya. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi birazcık şöyle yapayım.
Ayakkabı.
Birazcık üşümüş Noel annemiz maalesef arkadaşlar.
Hemen ayakkabı bulmam lazım. Kaç dakikamız var?
Ee, bilmem.
iki dakika otuz altı saniye.
Ben görmüyorum.
Tamam, dakikamız var.
Aa şuradaymış. <laughs>
Ya bıyık sakal falan yok mu?
Bilmem. Yok mu?
Ben koymaz mı ya?
Vardır herhalde. Bak bakalım bir. Şimdi şöyle kırmızıya götüreyim.
Yanakları kızarmış Noel annemizin, üşümüş biraz.
Ya bıyık falan yoksa hiçbir şey yani yaptığım her şey boşa gider.
Bu arada cidden hiçbir şey ben, ben gayet yaşlı gözüktüm şu anda arkadaşlar. Gayet yaşlıyım bu arada. Aleyna'ya da bir göstersem mi acaba ya?
Ben şeydeyim Ece, V I P'nin oradayım. Gel bak. Aha, beyaza boyamışsın.
Yaş Aleyna çok yaşlısın ya.
He.
Aa, çok yaşlı.
Ne bileyim ya, surat en yaşlı.
O makyaj.
Bence senden daha yaşlı duruyorum.
Bana bakar mısın? Hayır ama bak ben çok yaşlı duruyorum. Sen o kadar yaşlı durmuyorsun bence.
Tamam, bakacağız bakalım kim daha yaşlı duruyor.
Görürüz arkadaşlar, görelim. Ee, sonra çanta almayacağım.
Bir şey diyeceğim, bir yerde sakal var mı?
Çok bir şey gelmemiş. Ya bekle bakayım şurada arkadaşlar, biliyorsunuz ki maskeler erkeklerin burasına gelmemiş mi?
Sakal bilmiyorum ki. Suratlarda vardır belki.
Erkeklere hiçbir şey getirmiyorlar arkadaşlar yani. Ben bir erkek olsam çok şikayetçi olurdum bu oyundan. Hani
Sen erkek olsan bu oyun oynamazdın ki.
<laughs>
<chuckles> Evet. Şunu bir çıkartayım bir saniye. Değişik bir mont giymek istiyorum üstüme. Aslında şu kıyafeti de giyebilirim. Bir saniye.
Bilgiden para çaldım. Şimdi arkadaşlar güzel ya bence. Güzel güzel. Ya bence bir sonraki temamız şey olsun böyle. Yeşil ve kırmızı renkler. Öyle bir sürü şey var ya, yeşil ve kırmızı. Öyle bir tema yapalım mı?
Tamam.
Yeşilli kırmızı.
Ama hani ama hani şey sonraki tema arabacı olacaktı?
Ya ne arabacısı?
Hayır. <chuckles> Aa, otuz
<chuckles>
Arkadaşlar otuz saniye, bir sonraki temamız yeşilli, kırmızılı, beyazlı olsun.
saniye kalmış.
Ben de şunu takacağım.
Tamam, bakarız. Ay olmadı. Şunu şöyle yapayım.
Aloyla. Aa, elbiseni mi değiştirdin?
Evet, senin aynı olmasın. Farklı bir şey giyeyim dedim.
Ha. Şöyle arkadaş.
Değişik bir şey buldum.
Güzel yaptık bence. Ben beğendim. Bizim bence güzel oldu.
Şimdi farklı ürünlere bakıyorum her seferinde. Hatta botlarım vaktim kalmadı.
iki bir bitti.
Bitti ya.
Bitti.
Değiştirecektim. Of, güzel olamadım ama neyse.
Arkadaşlar biz bir film izlemiştik ve o filmde Noel annenin saçı böyle topuzluydu. Tam ona benzettim.
üç arkadaşlar, bu çok da değil yani üç.
Aa, evet.
Ya nasıl üç?
Renkleri güzel değil.
Suratı çok yaşlı. Renkler tam Noel annenin rengi arkadaşlar bence.
Ben dört verdim. Ben dört verdim.
Renkleri renkleri tam hoş değil. üç.
Yok ya, güzel güzel.
Ha.
Bakayım bu yirmi beş mi?
Senin Noel babanı göreceğiz. Güzel olmuş Aleyna ama Noel annemiz çok da yaşlıymış. Bayağı bir makyaj yapmış ya.
Evet ya, suratımdaki kırışıklıkları örteyim diye böyle fondöteni bastım bayağı bir.
Ee, üç.
<chuckles>
üç.
Bir de Aleyna dört verdim ben.
Bence de ya, üç anca üç bu. Heh.
Ee, güzel bence, saç rengini falan çok iyi oturtmuşsun ama bir de rengin, kıyafetin rengi çok açık olmuş.
Oo, Bilgiye bakar mısınız?
Ay Bilgoş da çok güzel olmuş ama birazcık genç bir Noel anne
Cadı.
Bu Noel, Noel kız, bu Noel kız.
bence.
Noel kız olmuş.
Evet Noel kız.
Tamam. Noel kız. Bilgoş, sen Noel kız mı
Noel kıza
bir.
oldun?
arkadaşlar biraz daha tüylü bir şeyler takabilir ya.
bir.
dört vereyim.
Evet. Üşüyecek, üşüyeceğiz ya.
Evet
Ceket
Ve şimdi
kıştayız
giymemiz lazımdı.
geliyor.
arkadaşlar, kar kış burası.
Şimdi geliyor.
Oo!
<laughs>
Geliyor.
Orçun, birazcık beyaz
Geliyor.
Orçun.
taksaydın üstüne çok güzel olurdu.
Beyaz saçı var işte.
Bence
Ne istiyorsun başka?
Ya çok beyaz.
fena değil ya. Aha.
Sakal bulamadın mı?
Nasıl ama?
Aradı ama bulamadı ya.
Güzel.
Güzel, bence de iyiydi. Keşke Noel Baba'ya kıyafet falan getirselerdi. O zaman tam olurdun Orçu.
<laughs> Aa, aa
Bakın.
Hala dans ediyor.
Ne?
arkadaşlar.
Ne?
Alina, Bilgoş, Bilgoş nerede? Sin Aa, ha oluyor mu hiç ama?
Bigoş daha daha düştü. Düştü, geliyor şimdi. Evet. Aha.
Dadoş geldi mi?
Dadoş geldi. Allah. Şimdi Ece, şimdiki temamız ne olacak dedin?
Efendim.
Yeşil, yeşil mi olacak?
Yeşil, yeşil.
Çam ağacı teması. Tamam, yani çam ağacı renkleri.
Evet, çam ağacı. Çam ağacında bir sürü öyle renkler var ya. Ay Orçun düştün mü?
Kırmızı, az kırmızı, çok.
Oyundan düştüm.
Ha, Orçun da düştü. Geliyor şimdi. Çam ağacı yeşili.
Orçun oyundan düşmedi arkadaşlar. Orçun parkuru başaramayıp sinirlenip çıktı. <laughs>
Ne alakası var?
<laughs> Allah.
Oyundan düştüm.
Dört tane altın el, ev şey topladım ya. Altın para. Şansa bak.
Ay şurada bir şey mi yazıyor? Burada ne yazıyor? Lobide sıkıştıysanız buraya tıklayın.
Nerede?
He, bu ağacın içine falan sıkıştıysan geliyorsun şuraya tıklıyorsun.
Hı.
Aa, hiçbir şey olmuyor.
Hı. Bakayım şuraya atlayabileceğim mi?
Allah Allah, anlamadım mantığı arkadaşlar. Tamam. Şimdi altı saniye sonra başlıyor. Arkadaşlar yeşil, kırmızı ve beyaz rengimizi yapıyoruz. Tamam mı? Böyle çam ağacı.
Tamam. Yeşil, kırmızı, beyaz.
Ya benimki niye kız karakter oluyor?
Tamam.
Ya tıktır yapıyorum düzelmiyor.
<laughs> Tamam.
Orçun oyunda yapacaksın. Oyunun içinde.
O zaman kız, kız olursun bu bölümde Orçun.
He.
Eğer değişmezse. O değişti mi?
Şöyle.
He, düzeldi mi?
Şimdi ben yaptım. Orçun düzeldi mi?
Aa, şurada altın var.
Aleyna gel sen al altını.
Yo hala kızım.
Tamam, kız, kız ol o zaman bu bölümde.
Aleyna V I P'de altın var.
Çünkü erkek şeyleri zor. Geldim.
Yok ya.
Şimdi bakayım.
Şimdi bu arkadaşlar ben ilk önce Kozi.
Tema ne? Kozi. Kozi ne?
Cozy değil tema. Tema çam ağacı renkleri, tamam mı? Yeşil.
Orçun ya bir şey yapamadı ya.
Bir saattir söylüyoruz ya.
Çam ağacı çam ağacı deyip duruyoruz.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Allah Allah ya. Şöyle her şeyimi bir çıkartayım.
Şimdi arkadaşlar benim kaşlarım gayet okey.
Tamamdır.
Birazcık e, şöyle bir şey taksam, sonra gözünde böyle bir şey mi yapsam acaba? Çok açık gözlü yok, tamam bu güzel gibi. Biraz daha böyle mi yapsam? Biraz daha böyle büyük gözlü. Büyük gözlü. <laughs> Şöyle bakın, benim kullandığım bir göz vardı arkadaşlar. Şunun gibiydi ama gözü, aa, gözü değişmiyor bunun.
Aa, Miko. Bu şeyi çok sevdim. Şimdi ah, altın para çıktı.
Yok ya arkadaşlar, o göz güzeldi. Hangisiydi? Buydu galiba. Evet, biraz daha şöyle yapayım ya. Yok, biraz daha böyle.
Şimdi çoğunlukla yeşil, birazcık kırmızı, değil mi?
Evet. Alena o yüzü çıkar, kurban olayım ya. Bak benim göz farlarımı gördün mü?
Göreceğim. He, şöyle bakayım.
Oo güzel. Ben de yeşilli bir şey bulacaktım zaten. Daha yüzümü çıkartmamıştım.
Evet.
Şimdi
Şimdi arkadaşlar gidiyorum içeriye. Bakalım burada neler varmış. Şimdi burada biraz daha yeşil şey bulacağımı düşünüyorum. Çünkü burada daha çok seçenek var. Ben de bir goş gibi bir kilot çorap giyeyim. Ondan sonra şu elbiseyi mi giysem acaba? Tatlış gibi. Şöyle burayı kırmızı yapıp buralarını yeşil. Ondan sonra tam şurayı da beyaz yapsam.
şimdi yüzümüzü değiştirelim.
Şöyle bu tarafını yeşil, yok bu tarafını beyaz, bu tarafını da yeşil yapsam. Ondan sonra bir tane de bunu.
Yüzün renklerini değiştirebiliyor muyuz? Yüzün renklerini değiştiremiyoruz değil mi?
Yok, o sadece benim aldığım şeyde oluyor Aleyna.
Hmm, tamam. Efe nasıl gidiyor?
Efendim? Yani e, iyi.
Heh, iyi.
İyi. Aleyna sana ne aldım göstereyim mi? Yok göstermeyeyim.
Göster.
Yok göstereyim, gel gel. Gel. Neredesin?
Şu an saç boyama değil.
Bak. Ay.
Ay güzel oldum ha.
Bak.
Bakayım dur. Aa, nereden buldun onu kız?
Aa, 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 hayır. Aleyna dondun mu kaldın mı belli değil.
Buradayım buradayım bak.
Gel bak şuradan buldum, gel gel. Burada. Şuradaki hediye paketine tıklayınca çıkıyor.
He, evet. Aa, evet. Bilge de ne kadar tatlı olmuş. Şimdi
Şimdi saç rengimi ne yapsam bilmiyorum. Yok bunu beğenmedim. Ya saç rengim nasıl olsa acaba? Yarı kırmızı böyle yeşilli. Ay arkadaşlar yeşil saç rengi çok garip oluyor. Aa, aslında bu oldu mu Aleyna böyle?
bakayım neredesin?
Joker.
Heh. Aa, değişik oldun.
Joker.
Fena olmadın.
Değiştireyim mi kalsın böyle?
Bakayım. Kalsın. Kalsın. Ben biraz altın rengi bir şey takmam lazım. Çünkü yıldız falan olur ya altın rengi.
Evet.
Öyle bir şey bulmam lazım.
Hiç ağaç olmak isteyenler mesela.
Şu ne?
Arkadaşlar ben belki Dress to Impress'e ağaç olmaya giriyorum. Belki.
<chuckles> Belki ağaç olacağım.
Ben belki buraya ağaç olmak için giriyorum. Hani mesela bana niye ağaç şeyleri vermiyorsunuz ki?
Şimdi. Aa, şu ne ya?
Yok arkadaşlar ben kilotlu çorabımı çıkartacağım, beğenmedim.
Ay yok. Beğenmediğini çıkarabilirsin. Vay be.
Şunu da çıkartacağım.
Şimdi.
Bunu giyeceğim. Bakın şimdi buraya giriyorum. Üste çıkıyorum.
Son bir dakika.
Ne? Ne?
Ay boynumda hiçbir şey yok.
Ne? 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 Ne?
Evet son bir dakika.
Ne? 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 Hayır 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 hayır. Heh, burada. Ay. Şey garipmiş biraz.
Ben yeni yıl
<laughs> Bunu Advent'ten aldım arkadaşlar.
Şunu takayım.
Ee, orada gördüm. Birinci günü kaçırmışım. Ama ikinci günü almayı başardım arkadaşlar. Sizler için dedim ki arkadaşlarıma video çekmeliyim. Bu şey gelmiş. Şöyle. Ay arkadaşlar bot çok garip.
Şimdi şuradaki
Benim bunu güzelleştirmem.
bak ağaçlara, etraftaki ağaçlara da bakıp kopya çekiyorum onlarda ne var diye.
<laughs> Aleyna.
Aleyna mı?
Evet. Beyaz beyaz bir şeyler var.
Benim son yirmi sekiz saniye. Acele edin. Acele edin. Acele edin.
Tamam dur.
Ediyorum.
Şöyle bir şey alayım. iki üç iki üç. Ondan sonra ee, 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 tamamım ya arkadaşlar, tamamım. Başka hiçbir şey
Ben de tamam gibiyim.
Ben de tamam.
Efe'ninkini çok merak ediyorum.
oldu. Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Efe'ninkini çok merak ediyorum.
Benimki çok güzel oldu.
Bilge'ninki de hazırmış.
Arkadaşlar Advent'ten
Bakalım göreceğiz.
Eee.
gelen botları aldım. Taktım.
Arkadaşlar bir kere çam ağacına, çam ağacına yıldız takılır.
Aa, çok iyi olmuş.
Hediye kutusu değil iki.
Hayır, hediye kutusu önüne. Önüne konu.
Evet
He.
Kesinlikle hediye kutusu
<gasps>
Orçun.
olmalı.
Yer kalmadı zaman.
Ya.
Ya Orçun, ben de sana vermeyeceğim.
Şaka yaptım, ben üç verdim.
Aha, bu da benim. Bakın.
Ay yani dört.
Fiyonk. Bak bak. Fiyongum var, tamam mı? Ondan sonra önümde fiyonk var ya.
O yok mu?
Hani şeye fiyonk takarız.
Ha. Ay dur, puan vereyim öyle.
Ağaca.
Çok donmuş suratın. Bir de Aleyna güzel olmuş. Altın kolye de var. Güzel, ben beğendim. Biraz daha kırmızıyı e, eşitleyebilirdin.
Bakalım bakalım. Aha.
<laughs> Ağaç ol deyince Orçun.
<chuckles> Orçun. Neon yeşil olmuş. Biraz koyu yeşil yapman gerekiyordu.
He.
Koyu yeşil yapsaydın daha çok puan verirdim.
Allah'ım ya. Evet, ay Allah'ım yarabbim.
Dans etmem gözüküyor mu?
Tipe bak.
Evet.
Gözüküyor.
Bir de neden sürekli aynı saçı takıyorsun? Değiştir biraz. Kötü o saç. Kötü kötü.
Ben beğendim ama o
<laughs>
Yo güzel.
saçı Ece.
Oo.
Oo.
O üst nedir Bilge Hanım?
Yani buna artık yani bunun üstüne
Donmayacak mısınız?
Sen, sen nasıl bir şeysin Bilgoş?
çıkan yok yani bundan sonra. Bu, bu modda bu modda Bilge kazanmazsa haksızlık var.
<laughs>
O kadar yani.
Evet. Bir şey diyeceğim.
İşte benim ağacım arkadaşlar.
Hindistan'la şey gibi oldu.
Bu benim tatlış ağacım.
Hindistan e, tarzı olmuş.
Bilge kazanmazsa Bilge kazanmazsa şike var. Yani o
Şike var
Evet, o anındaki...
kadar yani.
arkadaş. Aa!
<laughs>
A, aa, ben Bilge'ye çok puan verdim.
Bilge oyundan mı çıkıyor? Ben de Bilge'ye çok puan verdim.
Bakayım. Aa, düşmüş yine.
Bilge!
Bilge birinci normalde.
Ya Bilge sen düşüyor musun yoksa son anda böyle çıkıyor mu birinci olmayacağım falan diye.
Galiba düştü düştü. Ya çekilin, hep siz alıyorsunuz. Ben alayım biraz da ya.
<laughs>
Çekilin ya. Allah Allah. Paracılar sizi. Heh.
Bilgoş. Allah ay, şey oğlum bak ben de mi düştüm de ayağım sıkıştı.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> ben Alena koş.
Ece. Heh, düştüm.
Koş, bıraktım sana, koş.
Geldim de gelemem. Gelemem çünkü düştüm. Ayağım sıkıştı kenara bir de.
Koş çabuk çabuk koş.
<laughs> Orçun yesin onları.
Orçun'a bırakmam.
Orçun.
<laughs>
Heh, Bilge çok güzel olmuştu.
Orçun gerçek şey alırım.
Bilge sen birincisin Bilge. Çok güzel olmuştun.
Evet Bilge, sen yüz puan aldın bizden.
Çok güzel olmuştun Bilge. Evet.
Hop.
En güzel sendin. Bence en güzel Bilge'di.
Ya bu bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Orçun.
Oo, şuna bak. Evet, şimdiki temamız ne? Yılbaşı ile ilgili Ece.
Şimdiki temamız arkadaşlar bilmiyorum, birazcık kıyafetlere bakmam gerekiyor. Sizce ne olsun?
Bence yılbaşı ile ilgili bir şeyse e, yeni yılda crazy bir partiye gidiyoruz, tamam mı?
O parti, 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 parti.
Evet.
Ben de şey diyecektim. Böyle yeni pijama partisi.
Aa, evde pijama. O da olabilir. Evde yılbaşı pijama. Hani hediyeleri açıyoruz falan ya pijamalarla.
Pijama tapi.
Öyle bir şey olabilir ya da tamam, yılbaşı.
Ha, pijama partisi ama evde bir de şey yılbaşı şeyleri açıyorsun. Tamam.
Tamam, yılbaşı.
Aklımda bir şey var arkadaşlar. Şimdi
Şunları bir çıkartayım.
şunu giyeceğim.
Heh. P G. Buralarda P G var mı? Bakayım.
Üstüne de bunu giyeceğim.
Ay, benim de aklımda bir şey var. Bir dakika. Şuradan bir bulayım ben.
Aleyna ne var senin aklında bakayım?
Bir dakika dur, söyleyemem.
Arkadaşlar bu çok dışarı çıkmalık gibi gözüküyor.
Bir dakika.
<chuckles> Aha, bana baksanıza.
Bakacağız bakacağız dur. Herkes şimdi dört elli.
Bakın.
Bakayım neredesin?
Bakın.
<laughs> Aynen, senin böyle mi pijaman var Orçun? Arkadaşlar hava birazcık soğuk olduğu için ben bunu giyebilir miyim ya?
Ben böyle girerim valla.
Bakayım.
Bir dakika.
Birazcık dışarısımsı gibi.
Bir dakika.
<unintelligible>
Bulamadım ya. Düzgün bir şey.
Ne arıyorsun?
Heh. Tamam. Bir şey deneyeceğim.
Ya bana bol paça bir şey lazım.
Heh.
Bol paça.
Arkadaşlar bu da neden bu kadar şeyli ya, limit var? Brookhaven'da yapsak daha iyi.
Vallahi ya. Ekose, ekoseli olması lazım. Ekoseli var mı? Bakıyorum.
Bak siz şu deseni taktınız değil mi? Abi buna desen de olmuyor arkadaşlar bu pantolona.
Bu ne ya?
Benim bir pantolonum vardı. Çok güzeldi ya. Şu şort oluyor mu? Evet de bu da çok aş- arkadaşlar aşırı kısa. Ben bunu giyemem.
Heh.
Bu etek iki yaz şey oluyor mu? Yok. Etek oluyor sadece. Hop. Arkadaşlar şimdi yeni düştüm.
Paterner.
Şu an sinir oldum. Ondan sonra...
Ay tüh, aradığım desen yok. Şu nasıl?
Aa, ben de bunu arıyordum.
Ha.
Ya bu erkek şey değildi ama.
Şunu giyeceğim. Kollarını da giyeyim.
Yapıp durma Orçun.
Hemen şunu tıklayayım.
Arkadaşlar şimdi ben buradan şunu bir takayım.
Tamam.
Tamam.
<coughs>
Şu yüzümü değiştireyim hemen.
Benim istediğim şey olmadığı için bunu alıyorum. Sonra ay yırtık da değil.
Orçun, piji, piji, pijama giyeceğim, piji.
Pijama işte bu.
Tamam, hairstyle.
İkincisi düğmesini değiştirebiliyor muyum? Evet.
Ay.
Beyaz. Bu da bembeyaz. Sonra buradan bir şey takabilir miyim arkadaşlar?
Ben pijama böyle giyiyorum.
Ee, bal kabakları var. Bir şeyler var. Yastık. Bunu takacağım. Ondan sonra bakayım bakayım. Aleyna, üstümü mi değiştirmeli miyim?
Bakayım neredesin?
Bu sen misin?
Buradayım, gel. Buradayım ben.
Heh.
Hı, bakayım.
Üstüm.
Üstün güzel. Tam pijamaya benziyor. Harika.
Tamamdır. Ondan sonra arkadaşlar klasik. Heh, şunu şu şu gerekiyor bana. Ama bu, bu, bu değil tabii ki. Bu, bu değil.
Gözlük olmadı.
Ondan sonra şöyle. Aa! Aleyna!
He, bakayım. Ne oldu?
Bak!
Neredesin?
Benim kocişimde ayı var.
Heh. Ana!
Bekle.
Ya ne kadar ya
Çok güzel uyudu.
Bak.
sevindiği şeye bak ya.
Böyle mi yapsam? Böyle mi yapsam?
Şaka yaptım.
Yoksa yastıksız.
Evet, evet öyle yap.
Tamam.
Yastıksız olsun. Bilge bak para. Şurada bak gel.
Arkadaşlar sevindiği şeye bak diyor. Birinci olacağım bununla, haberi yok Orçun'un.
Evet ya Orçun.
Ben varken mi?
Şimdi.
<laughs>
Orçun bir kere bile birinci olamamışsın. Konuşma bence.
Çünkü siz kızlar haksızlık yapıyorsunuz.
Şimdi.
Ne haksızlığı?
Gerçek bir dünya
<laughs>
Sen de <laughs> sen de insan gibi oldun.
verse hepinizi ezer geçerim.
<laughs>
Acaba burada ne yapıyorsunuz ya?
<chuckles>
Burası ne işe yarıyor?
Orada ee, şeyler var.
He, şeyleri giymek için.
Evet.
Tamam.
Şimdi Aleyna saç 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 arkadaşlar saç.
Bir dakika. Heh. bir on bir. Ben saçımı taktım.
Bir dakika uçup geçiyor arkadaşlar.
Ama ben de hazırım.
Hızlıca yapmam gerekiyor. Ee,
Terlik var mı? Terlik. Ev terliği olması lazım. Terlik.
e, şeyde var.
Şunlar olsun.
elli saniye kalmış, görüyor musunuz arkadaşlar? Heh, bunun gibi bir saç
Tamam.
Bir şey diyeceğim, pijama kırmızı renk mi olmalı?
ama.
He?
<laughs> Kırmızı ya da lacivert olmalı Orçun.
<chuckles> Tamam.
Tamam, ben hazırım.
Orada şoka girdim biliyor musun?
<chuckles>
Kırmızı olmalı pijamam. Başka ne olmasını bekliyorsun?
Yılbaşı teması dedik ya Orçun.
Bir şey diyeceğim. Bu altın parayı aldım.
Heh.
Benim paramı düşürdü. Bir daha almıyorum bunu.
<chuckles> Ya Allah'ım yarabbim, o nasıl oldu Orçun ya? Böyle şeyler de hep sana mı oluyor?
Evet. Maalesef. O kadar şanslıyım.
Maalesef arkadaşlar Orçun şanssız. Arkadaşlar benim avatarım çok güzel oldu.
beş saniye.
Bunu hiç kimsenin görmesine izin vermek istemiyorum.
Ben de güzel oldum.
Çünkü sonra almasınlar.
Ben de güzel oldum.
Çok güzel oldu.
Güveniyorum kendime.
Bakın başımdaki şeyim, kucağımdaki ayım, ayağımdaki tavşanlı terliklerim.
Bak fena değil ama bak fena değil ama tam olmamış.
Ay, çok güzel. Heh.
iki.
Ya ne tam olmamış arkadaş.
Çok güzel.
Ayağımda terlik var.
üç hadi üç hadi üç.
O ayağımın altında
Nereden buldun onu
Hadi üç hadi üç.
çorap da var.
ya?
O I
Nereden buldun onu ya?
üç hadi üç.
D şey var ya, kodlu, kodlu.
Hmm.
Aa, bak sen de gözlük takmışsın.
Bu da benim.
Aleyna sen telefon.
Bak bu daha iyi var ya. Bu daha iyi.
<laughs> Ya o Aleyna ama topuklu ayakkabı niye var?
Ay, telefonumu yanımdan ayıramam. Terlik bulmaya çalıştım. Bir tek bu vardı Ece.
Bak benim terliğim daha güzel. Ben tam beş puanım bu arada.
Seninki daha güzel evet.
Bana haksızlık yapmayın.
Ama benimki de terlik yani.
Evet de.
Ama ben de fena değilim. Ben de güzelim.
Bana kaç puan verdiniz?
Bence ben kendim beğendim.
Bak ben tam beşliktim artık. Aa, bu pijama mı şimdi? Bu pijama mı?
Evet.
İnsan bir pijama deseni falan yapar.
Orçun.
Bir puan.
Ya pijamayla arkadaşıma pijamayla gittiğimde böyle gidiyorum ben.
Orçun. Orçun. Orçun.
Sen elinde konfeti şeyleriyle mi gidiyorsun?
<chuckles>
Değiştir şu saçı.
Vallahi yemin ederim çılgın ya bu, çılgın ya bu.
Beğenmiyorum.
Böyle gider. Ay!
Ay çok tatlış. Bilge benim
Bak o da giymiş.
Yani bunu da bunu da Bilge kaybederse yani gerçekten Bilge kaybederse gerçekten yani bu sayılmaz.
şeylerimden takmış, gördünüz mü? Bakın ben çok güzel yaptım.
Bence evet.
Bakın benim şeyimi
Bence
Bilge daha iyi.
yapmayın.
Ece, Ece ile Bilge mükemmeller. Gene düştü.
Bilge daha iyiydi.
Düştün mü gene?
Bilgoş arkadaşlar, Bilgoş benim şeyimi alsa da olmasa da hiç benim için şey yapmaz ama ben kesinlikle birinciyim.
Çok evin içinde çok kıpırdıyor. Bilgoş gene düştü galiba.
Aa, arkadaşlar ama ya haksızlık yapıyorsunuz.
Aa! Aa! Aa!
Oy!
Aa!
Annem kazandı.
Sizce bakar mısınız? Terliklerim, göz bandım. Sonra arkadaşlar ayıcığım, üstümdeki kazağım, aşağımdaki şeyim falan. Bence Aleyna'nın ayağında topuklu terlik var bir kere. Bence ben hak ediyordum.
Evet ya. Bence sana bir tek yüzün biraz şeydi. Ama gene de güzeldin.
Evet.
Çok güzeldin. Hadi Ece burada bitirelim gel.
Aa, ben yeni eşya aldım.
Şöyle geçelim. Ya güzel.
Advent'ten.
Bakayım ben de tıklayayım. Bakayım.
Üçüncü gün. Birinci günü alamıyoruz çünkü arkadaşlar bugünü kaçırdın diyor bana.
Aa evet. Evet evet ben de aldım üçüncü günü.
Olamaz.
Haydi bakalım.
Neyse tamam arkadaşlar. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Ciao ciao
Bay
Hoşçakalın.
ciao.
bay.
Ciao.